Portakalı soydum, portakalı soydum, portakalı soydum.
Portakalı soydun mu? Hadi bakayım bir resim yap bakalım onlarla. İzleyelim hadi. Ne oldu kızım, yapmadan sıkıldın mı? Dondurma mı yiyeceksin? Ne zaman yapacağız biz bunu? Dondurma bitince mi yapacağız? Hı? Ama prensesler böyle yapmaz ki. Sen prenses misin bebeğim? Hı? Defnem? Sen prenses misin kızım? Evet kızım, şimdi ne yapıyoruz? Kodlamayı yaptık, dondurmayı yedik. Arkasına resim mi yapıyoruz? Ne resmi yapıyorsun Defnem? Hı? Çok çok değişik şeyler yapıyorsun kızım ya. Defne?